Merhaba herkese. Köy kabaklarından nefis bir kabak mücver yapalım. Malzemelerimizi açıklama kısmına yazacağım. Kabaklarımı rondolamak üzere parçalara ayırıyorum. Kabuklarını soyacağım. Kabaklarımızı şöyle bir kaba alalım. Soğanımızı da soyalım. Sarımsaklarımızı da soyalım. Soğan ve sarımsağımızın ve kalan kabağımızı da içine dökelim. Şimdi bir yarım saat bekletelim. Eğer sulanırsa elimizle sıkalım. Maydanozumuzu da içine atalım. Şimdi yumurtalarımızı koyalım. Ben 4 tane kullanıyorum. 3 tane de koyabilirsiniz. Ama yumurtalı çok daha lezzetli oluyor mücver. Bir çay kaşığı tuz koydum. Toz karabiber koyuyorum. Kuru nane çok yakışıyor. Bir tatlı kaşığı koyun. Şimdi ayrı bir yerde karıştırıp da kabağın içine dökebilirsiniz ama ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde 5 dakika boyunca çırpıyorum. Ardından bir su bardağı unumu döküyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Kek hamuru gibi çok katı olmayan bir kıvam elde ediyoruz. Lezzetli olması için bu kıvam önemli. Yağ döküyorum. Tavadaki yağım iyice kızdıktan sonra şöyle birer kepçe gözlerine döküyorum. Üzerini dolduracak şekilde döküyorum. Pişip pişmediğini şu şekilde kontrol ediyoruz. Evet, pişmeye başladı. Bakın kızardı. Bakıyorum. Evet. Pişti bile. Servis tabağımıza alıyoruz. Pişenlerimi de hemen alıyorum. İç tarafı kızarmış, çeviriyorum. Evet, pişenlerimizi tekrar alabiliriz servis tabağımıza şu şekilde. Mücverimizin yanına sarımsaklı yoğurdu unutmayalım. Süzme yoğurdumuzu alalım. Üzerine kaya tuzu dökelim ve sarımsaklarımızı rendeleyelim. Evet, kabak mücverimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Şöyle yoğurdumuzdan alalım. Şöyle. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen.